Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçede bu kuşu bulduk, güvercine. Kıpırdamıyordu. Bize bakar mısın? Bize bak. Kıpırdamıyordu arkadaşlar hiçbir şekilde. Kardeşlerim getirdiler. Kıpırdasaydı zaten korkarlardı. Kardeşlerim getirdiler. Bu kuşa Korkusuz adını verdik. Çünkü hiçbir şeyden korkmuyor. Belki de kanadı incimiş ya da kaçamadığı içindir. Bakın dokunuyorum. Hiçbir şekilde kaçmıyor. Bir şey de yapmıyor. Dokunuyorum, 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 dokunuyorum. Saçında kıvırcık bir şey var. Bakın. Onda ne olduğunu bilmiyorum. Gerçekten tatlı bir kuş. Siyah beyaz. İzliyorsanız görüyorsunuzdur zaten. Çok tatlı. Arkadaşlar bunun türünü bilen varsa yazsınlar ya yoruma. Bir de ne diyor onu da öğrenmek istiyorum. Onu da bilen varsa yazsın. Kuşlarla ilgilenen biri. Satacağımızdan değil de uçamazsa satarız büyük ihtimalle.